Erkan Kolçak Köstendil Coca-Cola'nın tadını hemen tanırım diyor. Bakalım doğru mu söylüyor? Evet, yalan makinemiz de hazır. Erkan Bey, hazırsanız başlayalım.
Hazırım, başlayalım.
Şöhret sizi değiştirdi mi?
Hayır. Tamam, birazcık.
Hiç aldatıldınız mı?
Kim bilir kaç defa.
<laughs> Aldattık mı?
Hayır.
Kendi sesinizi güzel buluyor musunuz?
Evet.
Benimle düet yapmak ister misiniz?
Hayır.
Kızları etkilemek için kaslarınızı şişirdiğiniz doğru mu?
Hayır. Evet.
<laughs> Hiç kopya çektiniz mi?
Hayır. Ama 100 aldım.
Kendinizi yakışıklı buluyor musunuz?
Yok. Tamam, bazen buluyorum. Yakışıklıyım ben.
Hiç arkadaşınızla aynı kişiye aşık oldunuz mu?
Bu konuya girmek istemiyorum.
<laughs> Peki. İçtiğiniz içeceğin tadı nasıl?
Güzel, bildiğimiz Coca-Cola.
Emin misiniz?
Şalgam. Coca-Cola. Coca-Cola.
Doğru. Coca-Cola. Ama Coca-Cola Zero.
Ya inanmıyorum ben.
Şekersiz muhteşem Coca-Cola tadı. Coca-Cola Zero. İnanmayan dener.
Bütün bu masraf bunun için miydi?